Merhaba, ben Kutay Kösem. Fotoğraf ve video gündemimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bölüme tabii ki maalesef üzülerek dün ülkemizde gerçekleşen korkunç olayla ilgili herkese geçmiş olsun diyerek başlamak istiyorum. Başka söylenecek çok şey var ama biz kendi konumuza devam edelim şimdilik. İlk haberimiz Pentax'tan geliyor ve enteresan bir haber. iki bin yirmi iki yılını neredeyse bitirdiğimiz bugünlerde yeni bir D S L R duyurusu geldi. Aslında komple yeni bir ürün gibi bakmamak lazım. Mevcut Pentax K yetmiş modelinin biraz güncellenmiş hali Pentax K F. A P S C sensörlü bir D S L R makine. Zaten teknik detayları için aşağıda bir link bırakıyorum. Merak edenler oradan bakabilir. Ki yine bir Pentax klasiği olarak farklı renklerle de birlikte geliyor. Ben şahsen geçmişte Pentax'ın yaptığı bazı renkli olayları pek sevmiyordum ama bunun mavi ve beyaz renklerini oldukça şık buldum. Günümüzde artık D S L R makineler biterken, herkes aynasızlara geçerken, aslında ben de D S L R kullanıyorum. Aynasıza geçecek bir bütçem yok. Hala D S L R'ların devam etmesi, Pentax gibi artık eski ihtişamı olmayan bir markanın hala yeni D S L R makineler çıkarması belki de hepimize hayat konusunda bir ders vermeli, değil mi? Ne olursa olsun ilerlemeye, <laughs> mücadeleye devam ama bu ders iyi bir sonuç verir mi? Onu yorumunda size bırakıyorum. Diğer bir haberimiz bir lens haberi. Sigma aynasız A P S C makineler için ürettiği on sekiz elli f iki nokta sekiz lensinin Fuji versiyonunu bugün duyurdu. Bence bu çok güzel bir haber çünkü bu lens iki sekiz sabit diyaframa sahip olmasına rağmen oldukça küçük. Fuji'nin kendi iki sekiz diyaframa sahip bir genel kullanım lensi vardı. on altı elli beş yanlış hatırlamıyorsam. Ama o çok büyük ve ağır bir lensti. Sigma'nın bu lensi Fuji'nin on sekiz elli beş küçük lensine denk boyutlarda ama diyaframı iki sekiz. on sekiz milimetrede de elli beş milimetrede de. Lensle ilgili bugün birkaç video gördüm ama ilerleyen günlerde daha sağlıklı incelemeleri de çıkacaktır. Eğer otofokus performansı Fuji'nin kendi lensleri kadar iyiyse bence bayağı satacak bir lens olacaktır bu. Özellikle kompakt bir aynasız sistem isteyenler için Fuji tarafında. Ama ülkemiz açısından bakarsak da Sigma'nın lenslerinin fiyatları yurt dışında ucuz olsa da ülkemizde o kadar makul değil. Fuji ile yine başa baş gelebilir. O durumda da çoğu insan bence Fuji'yi tercih eder gibi geliyor. Bakalım, görürüz ilerleyen günlerde. Ama Sigma gibi, Tamron gibi markaların üçüncü parti lens üreticilerinin markalara böyle imkanlar sunması bence çok güzel. Bir sonraki haberimizde bununla biraz ilintili denebilir. Geçtiğimiz haftalarda Canon'un üçüncü parti lenslere izin vermediğini, otofokuslu lenslere R F bayonet için izin vermediği ile ilgili konuşmuştuk. Bence çok kötü bir hareketti bu. Ama Canon'dan bir tuhaf hareket daha geldi. Canon'un bir yazılımı vardı. Makinenizi, belli makineleri bilgisayarınıza webcam gibi kullanmanızı sağlayan. Ki zaten bu çıktığı zaman ben de bunu tanıtan bir video çekmiştim. Oldukça ilgi de görmüştü hatta. Güzel bir özellik. Zaten artık bütün markalarda bunun alternatifleri var. Canon bu uygulamayı geliştirmiş, ona ek özellikler sunmuş. Ama tabii ki bunu size bedavaya vermeyecek. Aylık abonelik sistemiyle bunu satmaya karar vermiş. <laughs> Özelliklerine baktığınız zaman aslında bir capture card alsanız yine daha yüksek bir kalite alacaksınız. Yani böyle bir durum varken onun sunduğu ekstra özellikler için kim o uygulamaya para verir aylık bilemiyorum. Hani sunduğu ek özellikler de öyle çok üst düzey bir imaj kalitesi değil. İşte birden fazla kamerayı kullanmak, kameralar arasında geçişler için falan kendi yazılımlarının sunduğu özellikler. Detaylarını zaten koyuyorum görsellere. Açıklama kısmında da linkini bırakırım yine. Ya umarım bu başarısız olur. Umarım bu tip sistemler yeterli karı sağlamazlar markalara. Çünkü bu iş gerçekten çığırından çıkmaya başladı. Herkes her şeyi abonelik olarak satmaya çalışıyor. Aklıma şeyi getirdi bu. Belki görmüş olanlar vardır. Geçtiğimiz aylarda B M W sattığı arabalardaki koltuk ısıtmayı aylık abonelikle satmaya çalışmıştı. Yani aldığı bir araba alıyorsunuz. Arabada koltuk ısıtma var ama kullanabilmek için üstüne bir de aylık para veriyorsunuz. Avrupa Birliği'nin itirazlarıyla falan yasaklandı galiba. Son hali ne oldu bilmiyorum ama yani iş bu kadar çılgın bir noktaya gidiyor. Bu tip sistemlerin başarısız olmasını gönülden diliyorum. Bahsedeceğim son konum da cumartesi gelecek videomla ilgili. Daha önceki haftalarda bahsetmiştik. Rode içerik üreticileri ve oyun yayıncıları için iki yeni mikrofon duyurmuştu. Bir tane küçük kondenser mikrofon, bir tane de dinamik mikrofon. Bunların incelemesini bu cumartesiye hazırlamayı planlıyorum. Siz de bu videonun yorumlarında incelemesinde neler görmek istiyorsunuz onları belirtirseniz kesinlikle yer vermeye çalışırım. Sonra yok efendim bundan niye bahsetmedin, şunu niye göstermedin demeyin. Yazın yorumlara, elimden geldiğince göstermeye çalışayım. Benden bu bölümlük bu kadardı. Her zamanki gibi gelmişken videoyu beğenmeyi, konuyla ilgili yorumlarınızı paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız gel Kutay sana bir çay kahve ısmarlayayım diyorsanız da katıl butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.